Dün akşam fenalaşarak hastaneye kaldırılan ve beyin kanaması riski nedeniyle 5 gün yoğun bakımda kalacağı açıklanan ünlü sanatçı Hakan Altun'un sağlık durumunda flash bir gelişme yaşandı. Ünlü oyuncu Zafer Algöz, eski futbolcu Tuncay Şanlı ile birlikte Hakan Altun'u Nişantaşı'nda tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hastane çıkışı konuşan Zafer Algöz, müjdeli haberi verdi. Algöz, kardeşim Hakan Altun'un durumu gayet iyi. Yoğun bakımdan çıktı. Kendisini normal odaya aldılar. Aşırı yorgunluk nedeniyle beyninde kan pıhtılaşması olmuş, dedi. Sözlerini sürdüren usta oyuncu, Hakan Altun ameliyat olmayacak. En geç pazartesi günü taburcu olacak diye umuyorum, sözleriyle güzel gelişmeyi duyurdu. Zafer Algöz'ün bu açıklamaları Hakan Altun'un sevenlerini rahatlattı. Ünlü sanatçımız Hakan Altun'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.